Herkese merhabalar arkadaşlar.
Aa, Ezmira senin parmaklarına ne olmuş öyle? Tırnakların büyümüş.
Aa.
Sen ne yaptın öyle tırnaklarına? Seni okuldan almaya geldim, baktım tırnakların uzamış, renkli renkli pembiş olmuş. Sen ne yaptın öyle tırnaklarına?
Evet. Arkadaşlar kendi kendine uzamışlar hem de pembe olmuşlar.
Sen farkına varmadın mı böyle tırnakların uzarken?
Varmadım.
Aa, ama güzel olmuşlar. Uzat bakayım böyle bir bakalım. Wow. Böyle kepçe kepçe olmuşlar ha bunlar bak.
Evet.
Sen küçük parmak. Sen parmakların çok küçüktü, kocaman olmuş. <clears throat>
Arkadaşlar bu arada bu niye küçük olmuş?
Hangisi? O tam uzayamamış.
Aynen.
Değil mi? <laughs> Arkadaşlar Ezmira bize sanki şaka yapıyor.
Yo.
Ha, ben burada bir şey buldum.
Aa. <laughs>
Sen bununla yaptın bunları.
Evet.
Aa, içinde pembe oyun hamuru.
<laughs>
<laughs> Ya sen bizi kandırıyordun ha. Oyun yapıyorsun sen bize. Ama güzel olmuş değil mi?
Ay, ay. Merhaba.
Sen oyun hamuruyla oynamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hadi parmaklarını...
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Aa!
<laughs> Parmaklar gitti. Parmaklar gitti. Yüzüne burun yapalım sana bir tane böyle, dur. Dur bir tane burun yapalım. Olacak mı acaba?
<laughs>
Durmuyor ki yerinde. Hadi onları da ver, sana parmak yapalım. Diğerlerini de ver. Diğer parmaklarını da çıkart. Diğerlerini de çıkart onları. Ver bana.
Arkadaşlar.
Sana palyaço burnu yapacağım.
Oo. Arkadaşlar diğer hamurlarım var. Arkadan alıp geleyim mi onları da?
Yok. Bak şimdi gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Oo. Ama duracak mı burada? Oo, durmuyor. Hadi sen kendin yap bakalım, yapabilecek misin?
Tamam. Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz? Ben Roni ile Dicle ile basketbola başladım.
Evet, basketbol kursuna gidiyorsun değil mi?
Evet.
Artık basketbolcu olacaksın herhalde sen.
<laughs> Aslında ben yüzme kursuna gitmek istiyordum. Orada yüzme kursu da var.
Yüzme kursuna yazın gideceğiz.
Evet.
Tamam mı?
Hadi bunu yapalım arkadaşlar. İlk önce şöyle bir delik.
Wow, sen yaptın herhalde. Kocaman burunlu Ezmira. <laughs>
<laughs>
Hadi kapatıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın.
Bye. Arkadaşlar bakın. Nasıl?